Merhabalar sayın takipçilerim. Bağ evinden hepinize selamlar, sevgiler. Şöyle bugün dinlenme günüm. Şöyle biraz temizlik yaptıktan sonra bugün oturacağım. Sadece dinleneceğim. Burası benim bağ evim. Kuşlar yuva yapmış, cik cik bağırıyorlar. Şöyle kapının önünde semaverimi de yaktım. Bugün hiçbir iş yapmıyorum. Sadece dinleneceğiz. Şöyle sizlere kapının önündeki sebzelerimi göstereceğim. Bu karpuz. Karpuzumda da kapının önünde şöyle kocaman bir karpuzu var. Bir tane de şurada küçük var. Bu biberleri de ablacığım memleketten gelmişti yanıma ziyarete. Biberlerin iyiye gidiyor ablacığım. Görmüş olduğun gibi. Sonradan ekilen biberler gayet güzel oldu. Bunlar da kabaklarım kapının önünde. Şimdi şöyle bir bahçeye doğru gidelim. Şöyle gezelim bahçemizde ne var ne yok. Sizlere bahçenin son durumunu bir göstereyim. İşte bahçenin güzellikleri bunlar. Şu güzelliklere bakın. İşte domates bahçem. Domateslerim harika. İnanılmaz domates var üzerinde. Maşallah.
Bunlar bamyalarım. Bamyalarımdan da iki sefer pişirdim. Çok güzel, taze taze, mis gibi. İnanılmaz sıcak var. Sıcaktan domatesin yaprakları bile solmuş. Bu zamana kadar bayağı bir sıcak vardı ama bugün biraz hava bulutlu. İşte burası domates bahçem. Böyle. Şöyle mısırlarım var. Mısırlarım inanılmaz güzel. Mısırlarımı da 4-5 gün sonra artık koparmaya başlarım. Şu güzelliklere bakın. Taze taze koparıp ister közde ister haşlayıp nefis bir lezzet oluyor. Süt mısırı. Fasulyelerim daha henüz bunlar dökmeye başlamadı. İnşallah dökecek. Evet arkadaşlar. İşte bu da bamyalar. Bamyalar çok harika gözüküyor. Şöyle karpuzlarımı göstereyim size. Şu karpuzlarımın güzelliklerine bakın. Kardeş kardeş yatın orada. Biraz daha olgunlaşınca karpuzları tüketmeye başlayacağız inşallah. Bu tarz videolarımı görmek isterseniz abone ol tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.